Dışarıdan blok alıyoruz bakın. Evet. Bir. Elini değiştir. Sen de değiştir. İki. Yumruk vurduğunuz yerde blok alıyorsunuz. Yumruk vurduğunuz zaman ters el ters ayak olacaksınız. Bir. Blokları düzgün alın. Bak blok alırken böyle geliş güzel yapmayın. Şuradan çıksın. Bir. Darbe geliyor ve darbeyi blok alıyorsunuz. İki. Biraz daha yukarı çıkar. Bir. İki. Geriye dön. Yürüyerek yumruk. Dönerken aleyhvakiyle dönüyorum. Niye? Aynı el aynı ayak.
Şimdi şöyle ters ayaktayız hocam şu an. Ters ayakta kaldık.
Evet. Bir. Onu atarken hemen şey yapacaksın. İki. Uzat. Şeyi uzat. Öndeki kırık, arkadaki gergin. Öndeki kırık, Ayhan hocam. Öndeki kırık, arkadaki gergin. Karşıya bakıyorsunuz. Karşıya. Ben konuşsam bile ben döndüğüm yere değil. Karşıya bakıyorsunuz. Uzat biraz daha ayağını. Start. Bir. Kuvvetli vuruyorsun. İki. Bir. Omuz vermiyorsunuz. İki. Evet, geriye dön. El.